Amasya'nın merkez Aksalur köyünde, Yeşilırmak kenarında silahla vurulmuş halde bulunan 27 yaşındaki Muhammet Burhan'ın ölümüyle ilgili dava, 4 yıl sonra kamuoyunu şaşırtan bir kararla sonuçlandı. Olay, 16 Ağustos 2021 gecesi yaşandı. Soruşturmanın ilk aşamalarında, Burhan'ın komşusu Deniz Ürker, üzerinde barut izleri bulunması üzerine tutuklandı. Ürker ile birlikte Ercan Şilli ve Kaan Lap da gözaltına alındı, ancak 8 ay sonra adli kontrolle serbest bırakıldılar. Dosya, Burhan'ın ailesinin 2022 yılında televizyon programına katılmasıyla tekrar gündeme geldi. Programda, Burhan'ın eşi Fatma Burhan ile sevgilisi Selami Şen'in çelişkili ifadeleri dikkat çekti. Olay gecesi Şen'in Fatma'ya attığı "Artık benimsin" mesajı, ikilinin bir anda cinayetin en güçlü şüphelileri arasına girmesine neden oldu. Kamuoyunun baskısıyla Selami Şen, 30 Eylül 2022'de kasten öldürme suçundan tutuklandı. Ancak Şen de Mart 2023'te tahliye edildi. Bu kez, 20 Eylül 2023'te Fatma Burhan tutuklandı ancak o da 3 ay sonra adli kontrolle serbest kaldı. Dosyada hiçbir tutuklu sanık kalmamıştı. 4 yıl boyunca süren yargılamalar, 11 Temmuz 2025 tarihinde son buldu. Amasya 1. Ağır Ceza Mahkemesi, yargılanan 5 sanık hakkında da beraat kararı verdi. Mahkeme heyeti, cinayetin sanıklar tarafından işlendiğine dair somut ve kesin delil bulunamadığına hükmetti. Mahkemenin kararıyla cinayetin ardındaki sır perdesi aralanamazken, Muhammet Burhan'ın ölümü resmi kayıtlara faili meçhul cinayet olarak geçti. Böylece Burhan'ın cinayet dosyası faili meçhul olarak kalmış oldu.